Herkese merhabalar, Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Dilerim herkes iyidir. Sesimi duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili balık burçlarına özel kapattım. Balıklar ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarımızın Şubat ayı boyunca ex partnerlerinin duygu durumlarını görebilmek, bununla alakalı sizlere öngörü yapabilmek niyetiyle kapattım. Diliyorum ki fincan bize güzel şeyler söyler. Diliyorum ki neyse duymak istedikleriniz onları duyarsınız sevgili balıklar. Ayrıca hemen elime işaret kartlarımı aldım. Sizlere işaret olsun diye bu süreçte e, bir aydınlanma yaşayabilmeniz dileğiyle bir tane de işaret kartı çekeceğim ve çıkan kartı da fal yorumumdan sonra şöyle hemen bırakıyorum. Sizler için okuyup değerlendireceğim efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açıyorum bakalım. Şöyle anlayan arkadaşlar için bir göstermek istiyorum. Bir fikir sahibi olun istiyorum. Sonrasında ben yorumuma geçeceğim. Şöyle. Bu arada arkadaşlar bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel fallar hakkında bilgi almak isterseniz de Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz dedikten hemen sonra. Şimdi arkadaşlar bir kere bir, bu ex partner bir hayat mücadelesi, bir savaş hali diyebilirim. Gerçekten büyük mücadeleleri olduğunu sizlere çok net söyleyebilirim. Bu demek değil ki ama bu mücadele halindeyken beni unuttu mu, beni düşünmüyor mu, aklına gelmiyor muyum gibi hissetmeyin. Aksine çok iyi bir frekans var aranızda. Ama ciddi de büyük uğraşları var gibi, ailesel problemleri var gibi. Hatta yani bir hastası olabilir, yüksek ihtimalle bir hastayla uğraşıyor olabilir. Ee, hem de böyle çok uzak gibi görünmüyor kendisine. Yani yakın ailesel biri, anne, baba, kardeş, varsa evlat. Yani böyle e, gerçekten birinci dereceden yakın birinin sağlık problemleri onu çok üzüyor gibi. Onunla biraz fazla meşgul bu süreçte. Yani Şubat ayında biraz e, bu anlamda meşguliyeti devam edecek gibi görünüyor. Ama aklı bende mi diye merak ediyorsanız, kalbi bende mi diye merak ediyorsanız kesinlikle evet, dediğim gibi çok iyi bir frekans var aranızda. Yani evet, ilişki belki bitmiş artık, hani eski sevgili belki eski eş pozisyonuna düşmüş ama e, böyle olmasını hani yüksek ihtimalle istemedi sevgili balıklar. Yani Şimdi belki birçoğunuz ya işte ilişkiyi bitiren oydu diye de düşünüyor olabilir. Böyle olma ihtimali de var elbette ki. Şimdi genel bir fal olduğu için ben genelleyerek anlatmak zorundayım ama siz kendi hayatınıza göre lütfen uyarlayın. Yani ilişkiyi kendi bile bitirdiyse bitirmesi gerektiğini düşündüğü için bitirmiş gibi. Yani duygu bittiği için ilişki bitmemiş de e, oraya sürüklenmişsiniz gibi. Hani bazı mecburiyetlerden bitmiş gibi ya da hani hakikaten böyle, bu arada karakter olarak da biraz terssiniz hakikaten. Çok e, başına buyruk bir karakter var burada. Yani ne demektir başına buyruk? Çok böyle sıkıya gelemeyen, çok e, baskıya gelemeyen, e, sorumluluk almaktan kaçınan, e, hayata karşı böyle bir e, şey geliştirmiş kendine. Yani az sıkıyı gördü mü kaçan bir karakter var. Yani dediğim gibi bu ilişki bittiyse bile duygular bittiği için değil de ya ilişki o noktaya geldiği için bitmiş gibi görünüyor karşılıklı olarak. Siz de bitirdiyseniz böyle, o da bitirdiyse böyle. E, aklı sizde, fikri sizde bir adım atar mı? Yani böyle bir ihtimal yüksek. Çünkü bu şekilde hani yoğun bir şekilde sizi düşünen insanın adım atma olasılığının da yüksek olduğunu düşünüyorum. Şubat ayında bir iletişim hali söz konusu olabilir. Yani bir yazışmalar, bir şeyler de var burada. İnşallah sizinle olacak yazışmalardır. Ee, ama genel anlamda da yani hayatla alakalı da mücadeleleri var. Zaten çok böyle sıkıya gelemeyen bir insanın bu anlamda da biraz açıkçası psikolojisi e, bozulmuş gibi. Yani uğraştığı şeyler onu biraz yoruyor gibi. E, yüksek ihtimalle bu süreci atlatır atlatmaz sizinle bir iletişim kurmak isteyecektir diye düşünüyorum. Bunun yanı sıra yani maddi problemleri de var. Şimdi e, bakın yakın zamanda iş kaybı olabilir ya da e, bir borca girmiş olabilir. Yani maddi gelirinde bir azalma görünüyor. Bu dediğim gibi iş kaybına da bunu yorabiliriz. Ya da işte böyle bir borca girmiştir, hani borç ödüyordur. E, kalan parasıyla geçinmekte biraz zorlanıyordur. Buna da yorabiliriz. Ya da destek olduğu insanlar vardır. Hani kendi istediği gibi geçinemiyordur vesaire. E, böyle bir durum da var. Maddi anlamda da bir e, azalma durumu söz konusu gibi görünüyor ex partnerde. Şimdi biraz da tabağa bakalım. Tabak bize ne gösterecek? Nasıl bir öngörüde bulunacak? Elbette bu bir genel açılım arkadaşlar. Her videoda söylüyorum. Tekrar etmek istiyorum o yüzden. Genel açılımlarda biliyorsunuz ki yüzde yüz nokta atışları yapamıyoruz. O yüzden lütfen bilenler yükselen burçlarını da dinlesinler diye her defasında hatırlatıyorum. Bu anlamda gerçekten yükselen burcunuzu dinlemeniz de çok önemli. Şimdi herkes gördüyse ben şöyle önüme alarak devam etmek istiyorum.
Hane içi e, huzursuz bir ortam yok. E, hanesinde yani e, kiminle yaşıyorsa öyle e, kavgalar, gürültüler, huzursuzluk yok. Aksine e, belki de daha çok birbirlerine kenetlenmiş olabilirler aile anlamında. Çünkü bakın o hasta insan burada da çıkmış. Yani e, bir e, belli ki böyle bir huzur arayışları, bir e, birbirlerine destek olma durumları var ailesel anlamda. Ama bunun yanı sıra arkadaşlar çok da böyle e, hayalleri aslında olan e, ama hayallerine giden gidecek yol içinde hiçbir şey yapmayan bir arkadaş bu ayrıca. Yani güzel hayalleri var. Kendi hayatıyla alakalı, belki çevresindeki insanlarla alakalı güzel şeyler düşünüyor, güzel şeyler istiyor. Ama dediğim gibi bunları hayata geçirmek adına da e, belki de şu anda içinde bulunduğu psikoloji buna el vermiyor. E, o gücü kendinde bulamıyor. E, bir toparlarsa aslında hakikaten hayat anlamında güzel şeyler yapacaktır, başaracaktır. Ama önce bir zihnini, e, ruhunu bir toparlaması gerektiğini düşünüyorum. Çok dağılmış çıkmış çünkü. Yani evet, bazı sıkıntılar insanı dağıtır, bazı sıkıntılar e, ister istemez hayatımızı etkiler her anlamda ama bu arkadaş, bu eski partner hakikaten e, ruhen de biraz dağılmış. Belki de sizinle yaşadığı ayrılık da ona ağır gelmiş olabilir sevgili balıklar. Yani dediğim gibi çünkü istemeyerek bitmiş gibi, kendi isteğiyle e, yani duygu bittiği için ilişki bitmiş gibi görünmüyor. Öyle olmak zorundaymış gibi. Yani her şey böyle onun için üst üste gelmiş gibi. Ama ben kesinlikle bir iletişim hali olacağını düşünüyorum aranızda. Çünkü dediğim gibi böyle yoğun bir bağ olduğunda, böyle telepatik bağ yoğun olduğunda kişiler arasında mutlaka bir iletişim hali er ya da geç oluyor. Şubat'ın belki sonuna doğru biraz daha, çünkü kendini gerçekten toparlaması gerekiyor. Toparlamaya ihtiyacı var. Şubat'ın sonuna doğru yüksek ihtimalle bir iletişim haliniz olacaktır. Eğer ki bu iletişimi istiyorsanız, eğer ki bu e, durumu siz de istiyorsanız barışma ihtimali bile söz konusu olabilir diyorum. Çok yani hakkında konuşanlar, dedikodusunu yapanlar falanlar filanlar da var. Ama onlara çok e, takılmıyor açıkçası. Kulaklarını tıkamış. Kendi e, önüne bakmak istiyor. Kendiyle alakalı dediğim gibi hayalleri var ama bu psikolojiyle de şu anda hiç hareket edemiyor. Yani yapmak istediği şeyleri de açıkçası biraz ertelemişe benziyor.
Evet arkadaşlar, şimdi şimdilik kahve yorumum bu kadar. Çünkü zaten bilenler biliyor ki böyle genel açılımlarda çok ince ayrıntıya girmiyorum ki daha fazla insan bu açılımlardan faydalanabilsin. Ee, çok net çıkan şeyleri yorumluyorum sizler için. Şimdi videonun başında biliyorsunuz ki sizler için bir tane de işaret kartı çektik. Sizlere işaret olsun istediğim için, sizlere e, sizlerin bir aydınlanma yaşamasını istediğim için. Şimdi bakalım ne gelmiş. Memnuniyet kartı gelmiş sizlere. Hedeflerine ulaştın, çabaların meyvesini verdi. Mutlu olduğunda mutlu et, muhtaçlara yardım et ve Yaradan'a teşekkür et. Şimdi arkadaşlar ex partnerle alakalı yüksek ihtimalle dediğim gibi hedefinize ulaşacaksınız gibi görünüyor Şubat ayında. Ee, eğer ki olursa, istediğiniz olursa burada muhtaçlara yardım et derken belki bir sadaka verin diyor. Belki e, istediğiniz olduğunda, muradınız olduğunda varsa adaklarınız mutlaka yerine getirin ve e, teşekkür edin diyor sizlere. Herkes bence kendi üzerine düşen mesajı almıştır diye düşünüyorum ve burada olduğunuz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem affola efendim diyorum. Bir sonraki videoda herkese yeniden görüşebilmeyi diliyorum. O zamana kadar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.